Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda bir var model yapısı temiz bir şekilde nasıl kurulur ve nasıl bir varsayımsal testlerden geçer ve son olarak da basit bir şekilde nasıl tahmin modeli olarak kullanılabilir, bununla ilgili giriş seviyesinde bir örnek yapmaya çalışmıştık. Şimdi işin tahmin kısmını biraz öteleyeceğiz. Çünkü arada bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken, işin analiz kısımlarında kullanmamız gereken var yapılarını kısaca aradan çıkartıp daha sonra tamamen tahmin tarafına odaklanmaya çalışacağız. Şimdi biliyoruz ki var yapısı tahmin modeli olarak kullanılmasının dışında farklı analizler içinde kullanılabilen bir yöntemdi arkadaşlar. Bunlar neydi? Etki tepki dediğimiz analiz yapısı, varyans ayrıştırma dediğimiz analiz yapısı ve nedensellik dediğimiz bir analiz yapısını kapsayan bir yapıdaydı. Şimdi bugün ilk olarak bunlardan ilki olan etki tepki analizi yapısı veya İngilizcesiyle impulse response dediğimiz analiz yapısını kısaca anlatmaya, öğrenmeye çalışacağız. Öncelikle tabii ki nedir bu etki ve tepki analizi? Bunu tanımlamak gerekiyor arkadaşlar. Etki ve tepki analizi kısaca herhangi bir değişkene bir şok verildiği zaman diğer değişkenlerin ve kendisinin de aslında bundan nasıl etkilendiğini ortaya çıkartmaya çalıştığımız bir analiz yapısı. Impulse bir şok verme işlemidir. Response ise ona karşılık bir cevap verme işlemi olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sadece ekonometri olarak düşünmeyin. Genel matematik kavramı olarak da farklı noktalarda kullanılıyor bu yöntem. Ee, biz sadece işin ekonomik ve finansal tarafıyla ilgilendiğimiz için bizdeki şok kavramı ekonomik ve finansal şoklara karşı elimizdeki değişkenlerin nasıl bir tepki verdiği ile ilgili, yani bu şok karşısında nasıl bir cevap veriyor, bunu incelemeye çalıştığımız bir analiz türü etki ve tepki analizi dediğimiz yapı. Bunlar aslında arkasındaki ana mantık var modeldeki gibi aslında bütün değişkenlerin, kullandığımız bütün değişkenlerin birbirleriyle ilişkili olması üzerinde yola çıkılarak yapılan bir yapı arkadaşlar. Eğer e, bütün değişkenlerde bir ilişki var ise otomatikman bir tanesine bir şok dalgası verildiği zaman, bir şok olduğu zaman bu otomatikman kendisine ilişkili olan diğer değişkene de etki edecektir ve bunu aslında gün yüzüne çıkartmaya çalıştığımız bir analiz türü bu etki ve tepki analizi dediğimiz bir yapı. Şimdi e, Kısaca aslında şokun aktarılma mekanizması olarak düşünebilirsiniz. Öncelikle basit bir örnek yaparak işlemlerimizi gerçekleştirelim. Burada yapacağımız örnekte sanki bütün var e, modeller, model yapısının bütün e, varsayımları geçerli olarak kabul ediyoruz. O yüzden varsayımsal tarafına girmeyeceğim arkadaşlar. Sadece temel olarak bu yapı nasıl kuruluyor, nasıl bir görüntü ortaya çıkıyor ve bu görüntü nasıl yorumlanıyor? Burada aslında yoğunlaşmaya çalışacağız. Analiz kısımlarında diğer analizleri de anlattıktan sonra geniş kapsamlı özellikle makroekonomik verilerle birlikte bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Peki <clears throat> öncelikle örnek bir dataseti alalım. Şöyle bir warnings kısmından şuradan herhangi bir sorun olmaması için şunu ignore yapalım. Sonra import pandas as P D diyelim arkadaşlar. Import matplotlib pyplot as P L T diyelim. Ve bir de dataseti alabilmek için şuradan statsmodels nokta A P I as S M yapısını çağıralım. Daha önce yine bir örnekte kullanmış olduğumuz A B D makro dataları üzerinden, e, örnek yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi şu anda datasetinin herhangi bir önemi yok. Sadece sistem nasıl işliyor onu öğrenmeye çalışacağız. Veri eşittir dedikten sonra sm nokta datasets diyorum ve buradan makro datalara geliyorum. Load şöyle pandas diyelim ve data işlemini alalım. Veri eşittir şuradan bir data frame içerisine gönderelim tekrardan. Şimdi şöyle bir yazdıralım isterseniz arkadaşlar. Hatırlayalım dataset yapımızı. Dediğim gibi çok önemli değil datasetimizin ne oldu. Sadece herhangi bir hata var mı bunu kontrol edelim arkadaşlar. Çalıştırsın bakalım. bin dokuz yüz elli dokuz Q birden iki bin dokuz Q üçe kadar makro, e, veriler, A B D tarafındaki makro veriler var arkadaşlar. Buradan bazı dataları alalım isterseniz. Şöyle veri dedikten sonra şuradan reel gayri safi yurt içi hasıla yapısını alalım. Real cons şuradan şöyle alalım. Virgül şuradan yatırımları alalım. <clears throat> Bir de şuradan real D P yapısını alalım arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi çok önemli değil. Sadece elimizde dört tane değişken olarak tutuyorum. Veri nokta rename yapısı üzerinden isterseniz yine columns'tan Türkçeleştirme işlemi yapabilirsiniz. Hemen şurayı şöyle alalım. Bu neydi? Reel gayri safi yurt içi hasıla yapısıydı arkadaşlar. Diğeri şuradan real cons yapısını alalım. Real cons dediğimiz yapı aslında harcama değerleriydi. Virgül diyelim. Şuradan yatırım değerlerimizi alalım. Şöyle pardon, yatırım diyelim ve son olarak da şuradan real D P dediğimiz aslında bu da gelir olarak çevirebilirsiniz arkadaşlar. In place true değerini verelim. Sonra bize ne lazım? Tarih lazım tabii ki. Tarih yapısını yine pandas üzerinden date range diyorum. sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz elli dokuzdan başlasın. Veri setimizin uzunluğu kadar bir periyot var. Frekansımız da çeyreklik olduğu için Q değeri. Veri şuradan hemen tarih eşittir tarih sütun olarak gönderiyorum ve daha sonra bunu set index yapıyorum. Print veri diyelim, bir çalıştıralım bakalım. Herhangi bir sorunumuz var mı? Bunu kontrol etmiş olalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tarih datalarım reel gayri safi yurt içi hasıla, harcama, yatırım ve gelir olmak üzere iki yüz üç tane ve dört tane satır sütundan oluşan aslında dört değişkenli ve iki yüz üç her bir değişken için iki yüz üç gözlem değerine sahip olduğumuz bir veri setimiz şu anda herhangi bir sorun olmadan indirebildik. Dediğim gibi şu anda data setinin ne olduğu ile ilgili herhangi bir e, önem yok. Zaten e, varsayımları da es geçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle tabii ki ben bir etki tepki analizi yapabilmek için bir V A R modeli kurmam gerekiyor. Bunun için geldim şuradan from stats models diyorum. Time series analysis'tan A P I'yi çağırdım. Ve buradan import dedikten sonra V A R modelini şöyle çağırabiliyorum. Öncelikle elimdeki e, yapıda V A R modelini kurabilmek adına e, ideal olan gecikmeyi tespit edebilmek için arkadaşlar şöyle yapalım. Model diyelim. Şöyle V A R olsun. Buraya veri setini gönderiyorum. Herhangi bir fit etme işlemine gerek yok uygun gecikmeyi alabilmek için. O yüzden şuradan model yapısı üzerinden select order diyorum ve max lag olarak da sekiz değerini default olarak zaten kendimiz seçiyorduk arkadaşlar. Ve buradan selected orders diyerek aslında hangi gecikme değeri bizim için ideal onu tespit etmeye çalışıyorduk. Gelsin bakalım. A K iki dört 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 iki iki. A K ikiyi dediğim gibi öncelikle baz alıyoruz. O yüzden de dört değerini bu noktada kabul edebiliriz. Yani uygun gecikme olarak dört gecikmeyi almaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şurayı sildik. Artık V A R model yapısını fit etme işlemi uygulayabilirim ve fit içerisine de gecikme değerini zaten dört olarak vermiştik ve dört olarak da bu değeri alabiliyoruz. Modelimizin şöyle bir çıktısını alalım. Summary diyelim. Herhangi bir sorun var mı? Bunu da kontrol etmiş olalım arkadaşlar.
Çalıştırsın bakalım. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sorun olmadan dört değişkenliği her değişkeni bağımlı değişken olarak kabul ederek diğer yapılarda model içerisinde değerlendirme işlemini yaptı. Şimdi dediğim gibi varsayımların hepsi tamamlanmış olarak düşünerek devam ediyoruz. Bir var modeli üzerinden etki ve tepki analiz sayfasını nasıl açarız? Öncelikle hemen onu göstermeye çalışalım. Şurayı şöyle bir siliyorum arkadaşlar. Etki tepki E T olarak kısaltabilirsiniz. Yukarıdaki model yapısı üzerinden, bu arada iki seçenek var. Bu ikisini de göstereceğim sizlere. En basit temel olarak kullanabileceğiniz ilk yöntem bu. Kurmuş olduğunuz model üzerinden I R F dediğimiz aslında, yani buradaki Impulse Response Function dediğimiz aslında o fonksiyon yapısını tanımlayabildiğimiz alan. Burada bir periyot yapısı seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle periyot diyelim. Bu periyot yapısı birbirlerini nasıl etkileyecek? Bir şok geldiği zaman diğerini ne kadar etkileyecek? Bunu bir kere göreceğim ve bunu ne kadarlık bir periyot süresinde göreceğim. Yani önemli olan nokta tabii ki burası da. Periyot yapısı elimdeki data ne ise aylık ise aylık, çeyreklik ise çeyreklik, yıllık ise yıllık olarak yorumlanır. Yani bir dönem elinizdeki dataseti aylık ise bir dönem sonrası bir ay sonrası demek. İşte çeyreklik ise bir çeyrek sonrası, yıllıksa da bir yıl sonrası olarak düşünebilirsiniz. Şimdi buradan direkt olarak bir pilot işlemi yapacağız. Yani grafik üzerinden bu işlemleri, işlemleri almaya çalışacağız. Yukarıda tanımlamış olduğumuz E T yapısını şöyle basit bir şekilde pilot diyorum ve P L T nokta show diyerek çalıştırma işlemini yapıyorum ve artık temel olarak yukarıda kurmuş olduğum var modeli üzerinden basit bir şekilde etki ve tepki analizlerini, yani impulse response yapısını alabiliyorum arkadaşlar. Bu grafiklerin tamamı aslında birbirlerine ile olan ilişkisi aslında temel yapıda. Burada görmüş olduğunuz gibi reel gayri safi yurt içi hasıladan reel gayri safi yurt içi hasıla. Bu ne demek aslında? Eğer reel gayri safi yurt içi hasılaya bir şok verildiği zaman, ortaya bir şok olduğu zaman kendisini nasıl etkiliyor bu yapı? Harcamaya bir şok verildiği zaman reel gayri safi yurt içi hasılayı nasıl etkiliyor? Yatırıma verildiği zaman, gelire verildiği zaman ve bununla ilgili aslında tüm kombinasyonlar bu şekilde tanımlanmış oluyor. Yani elimde dört tane değişken var ise bu dört değişkenin birbirlerine olan etkileri, yani bir tanesine şok dalgası verildiğinde diğerinin responsu, yani diğerinin verdiği cevap aslında bu grafik yapıları olarak ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Bütün değişkenler için ikili olarak bu yapı oluşturulmuş oluyor.
Hangi değişkenin hangi yöne doğru gittiği aslında burada ok işaretiyle gösterilmiş. Yani en baştaki değişkene verilen bir şokun ok işaretine yöneltilmiş olan e, değişkendeki sonucu aslında bu grafikler. Yani <clears throat> ilki impulse dediğimiz şok dalgasının verildiği değişken, ikincisi ise response dediğimiz cevap veren değişken. Yani nasıl cevap verdiğini gördüğümüz değişken yapısı arkadaşlar. Burada e, mavi çizgi olarak görmüş olduğunuz değerler aslında <clears throat> tepkinin sonuç değerleri ve x ekseninde, özür diliyorum, y ekseninde bu tepkinin durumu ile ilgili değerlendirme yapısı. <clears throat> Alttaki y x ekseni ise aslında dönemler. Yani burada on tane dönem olduğu için tam olarak tanımlanmamış ama mesela şöyle geldiğiniz zaman sağ yukarıda bir işaret sonuç ortaya çıkacak. Bakın şöyle dikkat ederseniz şu bölge aslında ortalama olarak dokuz, x dokuz ise yani dokuzuncu dönem, yani dokuzuncu ay olarak düşünebilirsiniz buradaki yapıyı. Mavi çizgi dediğim gibi tepkinin sonucunu gösterirken siyah kesikli olan çizgiler, şuradaki çizgi yapıları artı iki, iki standart sapmalık bir hesaplama sonucunda ortaya çıkan yüzde doksan beşlik bir güven aralığı olarak karşımıza çıkan bir değer arkadaşlar. Dediğim gibi x eksen yapısı dönemi gösterirken <clears throat> Y de tepkinin gücünü gösteren ana yapı arkadaşlar. Frekanslar da zaten dediğim gibi aylıksa aylık, <clears throat> çeyreklikse çeyreklik, yıllıksa yıllık şekilde ortaya çıkan ana yapı arkadaşlar. Ve bir de şu noktada görmüş olduğunuz gibi sıfır çizgi değeri var. Bu da bizim için önemli olan nokta. Çünkü altı negatif, üstü pozitif olacak şekilde tanımlanmış olan bir sıfır çizgisi mevcudu var. Peki nasıl yorumlanır bu grafik yapısı arkadaşlar? Dediğim gibi öncelikle alt tarafın negatif, üst tarafın pozitif olduğunu biliyoruz ve mavi değer yapısı da aslında bizim için tepkinin durumunu ortaya çıkartan bir değer. Örneğin ilk grafiğe baktığınız zaman reel gayri safi yurt içi hasıla üzerinde bir şok olduğunda kendisini etkileme sürecinin on dönemlik. Neden on dönemlik? Çünkü periyot olarak on dönemi buraya yazdık. Bu dönemi tabii ki daraltabilir, genişletebilirsiniz. Şimdi bu durumda eğer bir şok dalgası olduğunda kendisini nasıl etkiliyor dediğimizde şuradaki değer yapısına göre ki bu da aslında iki kırk beş, yani ilk iki dönem olarak alabilirsiniz. Bakın pozitif olarak başlamış, yani reel gayri safi yurt içi hasıladaki şok kendisini öncelikle pozitif bir dalgada başlatmış. Ancak bu pozitif dalga azalarak aşağı yönlü devam etmiş ve ikinci dönemden sonra artık negatif etki etmeye başlamış. Yani aslında temel olarak yorumlamak temel, basit bir şekilde bu, bu şekilde yorumlanabilir. Veya işte ne diyelim bir birimlik şok veya genellikle bir standart hatalık şok olarak da literatürde geçer. Bu şoka karşılık verdiği tepki arkadaşlar.
Dediğim gibi mesela kendisini etkileme sürecinde pozitif olarak başlamış, iki dönem, iki buçuk dönemlik bir süreç sonucunda artık negatif etkilemeye başlamış ki zaten başlangıcı pozitif de olsa aşağı yönlü, yani o etkinin gücü azalmaya başlamış. Pozitif etkinin gücünün azalmaya başlamış olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Veya mesela ne diyelim, e, gelirden harcamaya. Mesela bu tamamen pozitif durumda başlamış aslında. Gelir üzerindeki bir şok dalgası olduğunda bunda harcamaları pozitif yönde, bakın yukarı yönlü nasıl hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Yani burada mavi çizgi bizim için önemli. Sıfır çizgisi pozitif ve negatiflik olarak önemli. Ee, başka güven aralık yapısı tabii ki bu da e, yine istatistiksel olarak anlamlı olup olmaması. Bu arada bununla ilgili tabii ki e, tartışmalar da mevcut. Onu da zaten değineceğiz. Ama dediğim gibi temel basit olarak yorumlama kısmı bu şekilde düzenlenebilir. Bu yapıyı basit bir şekilde kurulan var modeli üzerinden bu şekilde sağlayabiliyorsunuz. Ancak bunun bazı eksiklikleri var. Parametre problemleri olabiliyor. Eğer üzerinde farklı parametreler denenmek isterse bu sefer yine Stats Models üzerinden I R F yapısını benim almam gerekiyor. Bunu nasıl gerçekleştiriyorum? Yine Stats Models üzerinden Time Series Analysis diyorum ve bu noktada Vector R yapısından import dedikten sonra I R F yapısını alıyorum. Şurayı şuradan şöyle siliyorum. Bununla bir işim yok. Bu dediğim gibi model üzerinden temel grafiği görmek için kullandığımız ana yapı, basit olması açısından. Model yine kurulu bir şekilde mevcut arkadaşlar ve E T'yi tekrar etki tepkiyi kurabilmek için yukarıdan import etmiş olduğum I R F'i çağırıyorum ve nokta dedikten sonra arkadaşlar I R F Analysis dediğimiz aslında R Analysis yapısı da e, denilebilir. R Analysis kısmını bu şekilde çağırıyorum ve buradaki yapının içerisine bazı parametreler alıyor. Bunlardan ilki model. Model yapım ne olacak? Tabii ki yukarıda kurmuş olduğum model yapım olacak arkadaşlar. Bir de burada periyot yapısını yine aynı şekilde alabilirsiniz. Integer olarak on değerini gönderebiliyoruz arkadaşlar. Yine E T plot dedikten sonra P L T nokta show diyerek biraz önce yapmış olduğumuz aynı işlemin on periyotluk dönemini aynı mantık çerçevesinde grafikle <clears throat> bu şekilde yine alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun diğerinden farkı dediğim gibi içerisinde bazı parametreleri değerlendiriyor olabiliriz. Örneğin mesela şöyle Bir güven aralığı yapısı default olarak yüzde doksan beşe gelir ama mesela şu şekilde yine değiştirme işlemi yapabilir. Örneğin yüzde doksan dokuzla güven aralığını çizdirmek isterseniz parametreyi bu şekilde sıfır nokta sıfır bir olarak gönderebilirsiniz. Veya sıfır nokta bir değeriyle yüzde doksanla çalışmak istediğinizde yine buradaki parametre değerini sıfır nokta bir olarak gönderebilir ve buradaki güven aralık yapısını tekrar hesaplattırabilirsiniz. Dediğim gibi genellikle yüzde doksan beş kullanılır ama e, kullanmak isterseniz de böyle bir e, yapı parametre olarak gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında mesela yazı boyutlarıyla ilgili subplots'un e, arka planını kullanan bir parametre yapısı var. İşte örnek veriyorum. E, font size diyelim. Şöyle font size diyelim arkadaşlar. Bu bir sözlük veri tipinde alır. Mesela on beş değeriyle gönderdiğimde o yukarıdaki başlıkların büyüklüğü ile ilgili bu şekilde oynama işlemi de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki subplots param yapısıyla. Veya güven aralığını görmek istemezseniz, yani sizin için herhangi bir önem yoksa güven aralığında şu noktadaki plot standard error dediğim yapıyı false olarak gönderebiliyorum. Ve burayı çalıştırdığımda arkadaşlar artık güven aralıksız şekilde etki tepki sonucunu görebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık yanlarında herhangi bir kesikli çizgiyle işlem yok. Bunun dışında başka standart hatanın tipi var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu da standard error type dediğimiz. Bu genellikle asimetrik, yani asimptotik dediğimiz bir yapı arkadaşlar. A S Y M olarak default olarak gelen değerdir. Ancak bazen e, Monte Carlo sistemi olarak da bilinen bir sistem var. Monte Carlo olarak da kullanılmak isten, istenirse M C yapısı bu şekilde kullanılabilir ve M C'ye göre tekrardan bir hesaplama işlemi yapılabilir arkadaşlar ve bunun sonucunda tekrardan e, bir sonuç ortaya çıkartabilir. Bunun dışında e, şu arada e, bu arada Monte Carlo bir simülasyon sistemi olduğu için arkada deneme yapıyor. O yüzden uzun sürüyor arkadaşlar. Hatta bunun kaç defa olacağı ile ilgili e, Replay dediğimiz galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E V S'te vesaire herhalde default olarak bu değer yüz geliyor. Bunda da bin değerinde geliyor ama burada da yine ayarlama işlemi yapabilirsiniz. Monte Carlo simülasyonu kullanacaksanız tekrar deneme, yani simülasyonu kaç defa döneceği ile ilgili yapıyı bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunların teknik kısmına girmiyorum. Sadece temel, biz zaten asimptotik olarak temel olarak kullanacağız.
O yüzden e, çok spesifik ihtiyacımız olmadığı sürece bunlara değinmeyeceğiz. Veya kümülatif bir e, etkiyi görmek istiyorsanız bu durumda da yanlış hatırlamıyorsam şuradan plot cum effects yapısıyla kümülatif etkilerinde yine görebiliyoruz. Ama bu dediğim gibi çok fazla kullanılmıyor kümülatif. E, basit temel e, dönemsel olarak aslında ne kadarlık dönem dönem ne kadarlık etki ediyor. Bu bizim için e, daha önemli olan bir nokta. Bunun dışında mesela e, şey de yapabilirsiniz. Bütün hepsini görmek istemiyorum da diyebilirsiniz. Yani benim kendi vermiş olduğum temel değişkenleri görmek istiyorum diyebilirsiniz. Bunun için mesela şöyle şok dalgasının üzerinde maruz kalan mesela reel gayri safi yurt içi hasıla diyelim. Buna karşılık bir de response, yani bir karşılık değer olacak. Bu değişkeni de mesela şöyle harcama dediğinizde bütün değişkenlerin ilişkilerini görmektense bu noktada spesifik olarak belirttiğiniz yapıyı bu şekilde yine görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu iki yapı aslında temel olarak kullanılıyor. Yani aynı sonuçları zaten veriyor da bura biraz daha esnek aslında. İçerisinde parametre değişiklikleri yaparak bu işlemleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, son olarak şuna da değinelim. Ee, bazen yani tartışma konusu olsa da bu yapılan analiz yapısının istatistiki olarak anlamlı olup olmaması ile ilgili bir durum. Şimdi bazı görüşler şunu söylüyor arkadaşlar. V A R modelinde herhangi bir problem yok ise bu da aslında direkt olarak anlamlı sonuçlar üretecektir diyor. Ee, ama bazı kısımda bunun sıfır çizgisiyle bir bağlantısı olduğunu, e, buna göre istatistik olarak anlamlı olup olmamasını yorumlayabileceğimizi yine söylüyor arkadaşlar. E, istatistiksel olarak anlamlı olması için şuradaki sıfır çizgi yapısının güven aralığının dışarısında olması gerektiğini söylüyorlar. Tekrar ediyorum. Eğer bu dönem içi hareket yapısının istatistiki olarak anlamlı olmasını bekliyor isek bu sıfır çizgi yapısının güven aralığının dışında olması gerekiyor. Mesela şu noktada başlangıç görmüş olduğunuz gibi şu değere kadar, yani şuradaki sınır değerine kadar mesela bir altmış dört, yani ilk dönemin anlamlı olduğunu söylüyor. Daha sonra dikkat ederseniz buradaki sıfır çizgisi güven aralığının içerisine giriyor ve nereye kadar aslında şuradaki dört nokta on, dördüncü dönem en son, dördüncü dönemden sonra tekrar güven aralığının dışarısına çıktığı için buradaki dönem içerisinde kalan bölümün anlamsız olduğunu, yani istatistik olarak anlamsız olduğunu savunan bir görüş var.
Bu noktada da bakın tekrar güven aralığının dışarısına çıktığı için anlamlı bir dönem. Veya bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar, daha açıklayıcı olması için. Güven aralığının alt ve üst sınırları aslında bizim için önemli. Buradaki bant yapısının yine sıfır çizgisinin her ikisi için de alt ve üstünde sıfır çizgisinin ya altında ya üstünde olacak. Çünkü ya altında ya üstünde ise örneğin şu noktada üstünde bakın sıfır çizgisi herhangi bir şekilde güven aralığının içerisine dahil olmuyor. Veya şurada bakın tamamen e, sıfır çizgisi güven aralığının içerisinde. Bu durumda mesela gelirden yatırıma, yani gelir üzerinde yaşanan bir şokun yatırımdaki etkisini incelemek istediğimizde eğer bu görüşü kabul edersek istatistik olarak bütün dönemlerin anlamsız olduğu sonucuna çıkartabiliyoruz. Bu tabii ki çok sağlıklı mı? Ee, tartışmalar var ama bence çok sağlıklı bir bakış açısı değil. Çünkü zaman serileri genellikle istatistik olarak anlamsız olmalarının ana nedeni eldeki veri setinin e, gözlem sayısının az olmasından dolayı e, ortaya çıkabilen bir sorun. Sonuçta bunların istatistik olarak anlamlı olup olmaması parametre anlamlılığı demek. Parametre anlamlılığı yapısı da aslında tamamen hipotez testi. Hipotez testi dediğimiz yapı da aslında yeteri kadar kanıtın olup olmaması ile ilgili. Yeteri kadar kanıt ise tabii ki bazen yeteri kadar gözlem değerinin olup olmamasıyla da ilgili olan bir durum arkadaşlar. Temel olarak etki tepki yapısı bu şekilde kuruluyor ve bu şekilde basit bir şekilde yorumlanabiliyor. Dediğim gibi bunu yapabilmek için varsayımların da geçerli olması lazım. Kurduğumuz modelin varsayımsal olarak herhangi bir sorunu olmaması lazım. Ee, varyans ayrıştırmayı göstereceğim. Nedenselliği göstereceğim. Daha sonra geniş bir örnek yapacağız. Hatta şöyle bir şey de düşünüyorum. Mesela atıyorum bir Merkez Bankası makalesi üzerinden gidebiliriz. İşte bir Merkez Bankası makalesini hem okuruz hem onun yaptığı e, çalışmanın aynısını yapmaya çalışırız. Bakalım e, hem daha net bir şekilde konuyu anlayabiliriz hem de e, bu işler nasıl oluyor bunu kontrol etmiş oluruz. Yani hem örnek çalışma yapmış olacağız hem de buna karşılık kopya çekmek demeyelim de e, aynı sonuçlara ulaşabilecek miyiz? Ona yani aynı sonuçlar dediğim işte çalışmayla aynı veri setini kullanalım veya işte öbür türlü de olabilir ama benim aklıma yatan biraz daha o. Çalışmayla aynı veri setini kullanıp aynı sonuçlara ulaşabilecek miyiz? Onu yine kontrol etmeye çalışırız ve birlikte de aslında hem varsayımsal testler üzerinden ilerleriz hem de sistem nasıl çalışıyor, daha sağlıklı nasıl yorumlanır bunları görmüş oluruz.
Impulse response dediğimiz yapı bu şekilde arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda da varyans ayrıştırma dediğimiz analiz kısmına geçelim. Daha sonra nedensellik analizi yaparız ve daha sonra geniş bir örnek yaparız ve daha sonra ise tabii ki artık işin tahmin boyutuna doğru kendimizi daha fazla o tarafa çekeriz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.